Keşke evin önünde bekleyip kıstırsaydık Şefik'i.
Sadık'a karşı nasıl yaparız bunu?
Göreceksin, gelmeyecek.
Sen öyle san. Bak.
Hayrola? Ne geziyorsunuz burada? Selim, bırak artık şu Şefi mefi'yi. Önce canımızı kurtaralım. Jandarmalar her an gelebilir.
Demek o sıcak yatağında uyusun, biz de böyle topallayarak saklanacak fare delikleri arayalım ha? Yağma yok.
Canımı sıkmaya başlıyorsun.
Hareketlerine dikkat et. Arkadaş arkadaş dinlemem. Yürü Mustafa, sana söylemiştim bunun ne mal olduğunu.
Mustafa, sen de mi?
Selim'e Sadık'ı yanlış tanıyorsun demiştim. Ama asıl seni yanlış tanıyan ben olmuşum. Bugüne kadar neden çarpışıp durduk budala? Bir düşünsene.
Keşke ben de Şefik gibi yapabilseydim. Durun! Bir adım daha atarsanız öldürürüm.
Sadık, bize tabanca çekecek hale geldin ha?
Bunu siz istediniz. Atın silahlarınızı. Atın silahlarınızı diyorum. Selim, bıçaklarını da at, hadi çabuk. Şimdi doğruca buluşma yerine. Ellerinizi başınıza koyup buluşma yerine doğru yürüyün. Hadi çabuk olun. Hadi, hadi.
Pis köpek! Bu ihanetinden dolayı seni burada öldürmeliydim. Ama onca arkadaşlığımız var.
Selim, aklını başına topla.
Sus! Sus dedim! Aklım başımda benim. Mustafa, şunu bağlayacak bir şey bul.
Mustafa, mantıklı hareket etmiyorsun. Bunca zaman çektiğimiz acılar yeter. Hiç olmazsa şimdiden sonra yaşadığımızın farkına varalım.
Aptal herif, hangi yaşamayı sayıklıyorsun? Yakalandıktan sonra nerede sallandıracaklarını iyi bilirsin.
Sersem!
Onların kılına dokunursanız yaşatmam sizi.
Sen evvela kendin yaşamaya bak, sersem herif!